Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Bizler İslam deyince hep aklımıza yoklukla, acıyla, sıkıntıyla imtihan olmak olarak ne yapıyoruz? Aklımıza geliyor. Böyle bir şey olduğunu zannediyoruz İslam. Halbuki İslam kul ol derken, Allah'a itaat et derken, Resulüne tabi ol derken dünyanın nimetlerinden el etek çek demiyor. Demiyor ama dünyaya da tapma diyor. Dengeli ol. Ne ahireti unut, ne dünyadan sana verilen helal olanlardan uzaklaş. Aradaki dengeyi sağla. Nitekim Allah Celle Celaluhu zenginliği de makamı da dünyanın ziynetini de belli bir kaideye, kurala koymuş. Bu kaide kural içerisinde bunu kullanmaya da müsaade etmiş. Allah Resulü de Allah verdiği nimeti kulunun üzerinde görmesini sever diyerek de ortaya koymuştur. İşte bu nimetin kulunun üzerinde gözükmesine en güzel örnek kimdir? Süleyman Aleyhisselam'ın bizzati kendisidir. Çünkü ona dünyanın bütün nimetleri, gücü, kuvveti, kudreti verilmiş bir peygamberdir. Aynı zamanda da bir hükümdardır. Şimdi baktığımız zaman kimdir Süleyman Aleyhisselam? Süleyman Aleyhisselam Davut Aleyhisselam'ın evladı, ondan sonraki hüküm sahibi, kral, hükümdar ve aynı zamanda da peygamber olan bir kimse. Ama Rabbinin ona verdiği bunca nimete, bunca hükümranlığa karşılık Allah Celle Celaluhu Süleyman Aleyhisselam'ı iyi bir kul olarak değerlendiriyor. Daima Allah'a güvenen, daima Allah'tan yana tavır alan kimse olarak ortaya koyuyor. İnsanlara ve cinlere hakimiyet verildiği halde, yani Süleyman Aleyhisselam hem insanlara hükmederdi, hem cinlere hükmederdi, hayvanların dilinden anlardı, rüzgara hükmederdi. Bu kadar hüküm, hiç kimseye daha önce verilmemiş bu hükümler, bu güç, bu kuvvet onu neyden? İnsanlığından çıkarmamış, kul olma vasfından çıkarmamıştır. Baktığımız zaman Süleyman Aleyhisselam Beyt-i Makdis'in yapımını bitirdikten sonra Allah'a dua ediyor ve duasında üç şeyi Rabbinden istiyor. Bu makamın, bu kuvvetin, bu gücün, bu kudretin ortaya çıkmasının sebebi yine Süleyman Aleyhisselam'ın yaptığı duadır. Nedir o dua? Ya Rabbi bana ilahi hükümlere uygun hüküm verebilme kudretini nasip eyle. Yani adaleti tesis edecek ilmi, kudreti bana nasip eyle. İlmimle beni muzafferiyet nasip eyle diye Rabbine dua ediyor. İkinci isteği ne? Ya Rabbim kendisinden önce hiç kimseye nasip olmayan mülk ve saltanatı da bana ver ya Rabbi.
Şimdi baktığın zaman ne zannedebilir insan? Yani bir peygamber niye saltanat ve şey istesin, güç istesin, kudret istesin diye. Onu da şimdi anlattığımız zaman niye olduğunu anlayacağız. Üçüncü noktada namaz kılan kimseler için Mescid-i Aksa'ya niyet edilip oraya dönen kimselerin, onu ziyaret eden kimselerin günahsız hale gelmelerini Rabbinden niyaz ediyor. Böyle bir dilekte bulunuyor. Rabbim onun dileğine karşılık buna ne yapıyor? Bu saltanatı veriyor Süleyman Aleyhisselam'a. Bu gücü veriyor. O hüküm verme yeteneğini ona bahşediyor. Allah istediğini verdiğini şu şekilde ortaya koyuyor. Bunun üzerine diyor biz rüzgarı onun emrine verdik. Emriyle istediği yere rahatça gidip gelebiliyordu. Öyle ki bir aylık sabahtan gidilecek, bir aylık geceden gidilecek yere, yani bir aylık yolu bir saatte, bir sabahta gidip gelebiliyordu. Veya bir aylık gidilecek yeri bir gecede gidip gelebiliyordu. Bu kadar bir mesafeyi rüzgara emir vermesiyle, rüzgarın onu götürmesiyle gidebilen bir kuvvete, bir kudrete sahipti. Ama kimin emriyle? Rabbinin emriyle. Başka ona biz neyi verdik? Ona cinlerin emrini verdik. Cinlere hükmetme emrini verdik. Cinleri onun emrine verdik. Şeytanları onun emrine verdik. Ona uyanlar ne yapıyorlardı? Emirlerini yerine getirdiği sürece başlarına bir şey gelmiyordu. Ama emrin dışına çıkacak olursalar Rabbim diyor ki onları cehennem azabına karşı karşıya bırakırız diyor. Çünkü Rabbim emrettiği zaman şeytan da olsa cin de olsa emre tabi olmak zorundadır. Nitekim Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellemin huzuruna perişan, darmadağın olmuş, yüzü gözü değişik bir insan geldiği zaman ashab-ı ikram şaşırmıştı. Bazı sorulara cevap verip geri döndüğünde Allah Resulü demişti ki bu cin, bu gördüğünüz kişi kimdir biliyor musunuz? Bu şeytanı lanedir. Allah emretti, o da geldi. Hatta Hazreti Ömer diyor ki ya Resulallah bırak kellesini uçurayım. Ey Ömer bırak. O emirle geldi. Emredildi. O vakit verilenlerden ne zamana kadar? Kıyamet kopuncaya kadar ona vakit verildi. O görevini yapacak. Sen de görevini yapacaksın. O seni azıtmak için uğraşacak. Sen azmamak ve Allah'a kul olmak için çabalayacaksın. Bu hak ile batılın mücadelesi ne yapacak? Kıyamete kadar devam edecek. Süleyman Aleyhisselam emrine bu kuvvetler verildiği için hem kuşlara hükmedebiliyor, hayvanların dilinden anlayabiliyor, rüzgar emrinde, cinler emrinde, şeytanlar emrinde, haliyle ordusu da diğer ordulardan farklı. Bir tarafta insanlardan oluşan bir ordu, bir tarafta kuşlardan oluşan bir ordu, bir tarafta cinlerden bir ordu. Şeytan da cinlerden bir zümre olduğunu unutmayalım. Yani şeytan dediğimiz farklı bir varlık değil, cinlerden bir zümredir ve ilmiyle yükselmiş, o ilmindeki kibir sebebiyle de alçakların alçağına inmiştir. İşte bunların hepsine Süleyman Aleyhisselam emir verme hakkını Rabbim tarafından aldı. Böyle bir ordusu var. Bu ihtişama karşı Allah'ın Resulü olan Süleyman Aleyhisselam gurura, kibire kapılmadı. Alçak gönüllü oldu, mütevazı oldu. Nitekim bir hadise bunun en açık belirtisidir. Süleyman Aleyhisselam ordusuyla bir yerden geçerken Karınca Vadisi diye bir yere geldiklerinde karıncanın biri diğerlerine diyor: Ey karıncalar, Süleyman'ın ordusu geliyor, sizi ezebilir. Ne yapın? Yuvalarınıza girin. Süleyman Aleyhisselam da bunu duyuyor, hayretle şaşırıyor, biraz da tebessüm ediyor ve dua ediyor. Ey Rabbim, bana, anne babama verdiğin bu nimetlerin şükrünü eda edebilmeyi bizlere nasip eyle. Bizi yaptığımız işte başarılı kıl diyerek Rabbine yöneliyor ve kimden o kuvveti aldığını açıkça ortaya koyan bir dua ile bu durumu ifade ediyor. Taç ve taht sahibi olmasına rağmen, devrin en güçlü hükümdar olmasına rağmen yine de her şeyin Allah'tan geldiğini bilerek hareket etmiştir. Çünkü insan bilmelidir ki bu dünya hayatı her halükarda bitecek olan bir süreçtir. Herkesin zamanı geldiğinde dünyaya gelir, zamanı bittiği zaman bu dünyadan göçer. Peygamber de olsan aynıdır, kul da olsan, herhangi bir insan da olsan, herhangi bir canlı da olsan herkesin bir ömrü vardır. Rabbimin çizdiği bir zaman vardır. O bitti mi ömür biter. Nuh Aleyhisselam da yaşasan, Nuh Aleyhisselam gibi de yaşasan, dokuz yüz elli sene sadece tebliğ görevini yapsan, bin üç yüz seneye yakında yaşasan, ölüm denilen gerçek gelecek. Aklı başında olan, Rabbini bilen kul bunu unutmaz. Onun için de dünyalık ne kadar şey verirsen ver, asla yoldan çıkanlardan olmaz. İşte Süleyman Aleyhisselam bu kadar nimete karşılık Rabbine dua eden bir kuldu. Bu güç ona niye verilmişti? Bu güç ona verilmesinin sebebi bulunduğu zamandaki toplulukların azgın ve güçlü olmaları sebebiyle. O topluluklar azgınlıkta ileriye giden, ellerinde maddi güç olan topluluklar. Bundan dolayı Allah Celle Celaluhu onlara hükmedip onları emiri altına alabilmesi için Süleyman Aleyhisselam'a böyle bir imkan tanıdı. Ve bu imkan içerisinde hepimizin bildiği, çoğumuzun kulak aşinası olduğu bir hikaye vardır. Nedir o? Hüdhüd kuşu ve Sebe Melikesi'nin hikayesi vardır. Burada da çok ibretler vardır. Süleyman Aleyhisselam bir Peygamber aynı zamanda bir hükümdar. Hükümdar aynı zamanda ne yapmak durumundadır? Devleti idare ettiği gibi orduyu da idare etmek gerekir. Orduyu idare ederken ise disiplin olmazsa olmazdır. Disiplin şarttır. Süleyman Aleyhisselam ordusunda sadece insanlar yok ama cinler de var. Kimler de var? Kuşlar da var. Ve bir gün bakıyor ki çavuş kuşu dedikleri hüdhüd kuşu yok. Süleyman Aleyhisselam diyor ki hüdhüd nerede? Kimse hüdhüdün nerede olduğunu bilmiyor. Diyor ki eğer ki diyor bana meşru bir sebep söyleyemezse onu muhakkak cezalandıracağım. Hüdhüd kuşu geliyor. Ey Süleyman, senin bilmediğin bir şeyi öğrendim. Sana Sebe'den gerçek bir haber getirdim diyor. Orada halkına hükmeden, elinde bolca imkanlar olan, büyük bir tahta oturan bir kadın hükümdar var. Rivayetlerde Belkıs adında olduğu söyleniyor. Ama Kur'an-ı Kerim'de isim belirtilmiyor. Sadece Sebe Melikesi olarak geçiyor. Onun ve milletini şeytan kandırdı, kandırmış. Onlar Allah'ı bırakıp güneşe tapıyorlar. Ey Süleyman! Süleyman Aleyhisselam da diyor ki ey Hüdhüd, getirdiğin bilgi doğruysa sana bir görev vereceğim. Yok yanlışsa seni muhakkak cezalandıracağım. Sana görev olarak şu mektubu veriyorum. Sen onu git Melike'nin neyine? Tahtın üzerine koy. Ve Hüdhüd kuşu mektubu alıyor, Melike'nin tahtın üzerine koyuyor ve durumun ne olacağını da gözetliyor. Gözetle diyor Süleyman Aleyhisselam. Durum nedir? Nasıl hareket edecekler? Ne karşılık verecekler? Bak izle, bana haber ver. Melike mektubu alınca bakıyor ki kimden gelmiş? Süleyman Aleyhisselam'dan gelmiş. Ki Süleyman Aleyhisselam zamanın en kudretli hükümdarı. Peygamber ama aynı zamanda bir hükümdar. Dünyaya hakim olan az sayıda hükümdardan biri olduğu söylenmekte. Açıyor mektubu, bakıyor ki başında Bismillahirrahmanirrahim yazıyor. Allah'ın adıyla başlayan bir mektup ve devamında diyor ki ey seçkin topluluk, alıyor mektubu, ey seçkin topluluk, bana şerefli bir yerden, şerefli bir hükümdardan bir mektup geldi. İçeriğinde de bize baş kaldırmamamızı, ona gitmemizi ve ona teslim olup Allah'a inanmamızı emrediyor. Bu hususta ne dersiniz? Ne yapıyor? İstişare yapıyor. Toplumun önde gelenleriyle, idarecileriyle istişare yapıyorlar. O da, onlar da diyorlar ki biz küçük kimseleriz. Savaşta bilen kimseleriz. Ama yine de karar senin. Savaş dersen savaşırız.
Başka bir emir verirsen de o emre tabi oluruz, gerekeni yerine getiririz. Bunun üzerine Melike Süleyman Aleyhisselam'ın niyetinin ne olduğunu anlamak için ne yapıyor? Bir hediyeler hazırlatıyor. Elçilerle beraber hediyeleri Süleyman Aleyhisselam'a gönderiyorlar. Süleyman Aleyhisselam'ın huzuruna çıkınca, elçiler hediyeleri sununca, bana Allah Celle Celaluhu bu kadar nimet vermişken sizin vereceğiniz hediyeler bana ne katabilir? Siz ancak gurura, kibire kapılıyorsunuz. Ben bu hediyeleri kabul etmiyorum. Bu hediyeleri alın, gerisin geriye melikenize getirin ve ona deyin ki, eğer ki gelip bana teslim olmazsa, iman etmezse bilsin ki güçlü ordularımla onları hakir ve zelil hale getirir. Bunu bilsin. Bu şekilde hediyeleri alıyor elçiler ve Sebe'ye geri dönüyorlar. Bu arada da Süleyman Aleyhisselam kendi istişare heyetini topluyor ve diyor ki, ey topluluk, kim bana Sebe Melikesi'nin tahtını getirebilir? Cinlerden güçlü, kuvvetli, ilim sahibi olan bir tanesi diyor ki, ey Süleyman, sen yerinden kalkıp oturuncaya kadar tahtı getiririm diyor. İnşallah getiririm. Yine ilim sahibi bir kişi ise onun veziri olduğu söylenir rivayetlerde. Ey Süleyman, sen gözünü kapıp açıncaya kadar ben o tahtı buraya getiririm inşallah. Bu da neyi gösteriyor? İnsan Allah'a tam bir teslimiyeti gösterirse meleklerden bile üstün olacağı gibi cinlerden de hayli hayli üstün olabilir. Nitekim Allah Resulü Allah Celle Celaluhu Miraç'ta buluştuğunda en yüksek makama çıkmıştı. Rivayetlerde ne geçiyor? Cibril Aleyhisselam Sidre-i Münteha'ya geldiği zaman, ya Muhammed, ey Resulullah, ben buradan öteye bir adım daha atarsam yanarım. Buradan öteye sen gideceksin deyip oradan öteye adım atmıyor. Oradan öteye bir tek Allah Resulü gidiyor. İşte bu da insana verilen şerefin, insana Allah tarafından verilen imtiyazların açık bir göstergesidir. Ve taht Süleyman'ın huzuruna geliyor. Süleyman Aleyhisselam diyor ki, bu tahtı biraz değişiklikler yap. Bakalım Melike geldiği zaman tahtını tanıyabilecek mi? Melike heyetiyle beraber Süleyman Aleyhisselam'a geliyor. Diyorlar ki ona, şu tahtı tanıyor musun? Diyor ki, benim tahtıma benziyor ama tam emin değilim.
Evet, o taht senindir diyorlar. O da diyor ki ben zaten, biz zaten gelmeden önce Müslümanlığı kabul edip geldik. Bu sefer Süleyman Aleyhisselam ona emir veriyor. Diyor ki köşke gir. Köşke bir giriyor ki bakıyor ki sanki yerde sular var. Daha önce görülmemiş bir şey. Eteklerini kaldırıyor. Ey Melike kaldırma, onlar camdır diyor. Böyle bir saray, camdan yapılmış bir saray. Bu da ihtişamı, gücü, kudreti ortaya koyuyor. Bu niye önemlidir? Yeri gelir peygamberler toplumun en fakirleri olur, yeri gelir en güçlüleri olur. Niye? Bazı insan güçten anlar, bazı topluluklar güçten anlar, bazı topluluklarda neyden anlarlar? Onların kendisi gibi yaşayan bir peygamberden anlarlar. Bunu Yusuf Aleyhisselam'da da görüyoruz. Hani kardeşleri huzuruna geldiği zaman babalarıyla beraber, Yakup Aleyhisselam'la beraber Allah emrediyor Yusuf Aleyhisselam'a. Git en güzel elbiselerini giy, tacını tak, öyle onların karşısına çık. Niye? Bak siz kardeşinizi öldürmek istediniz, onu kuyuya attınız, ona türlü işkenceler yaptınız. Ama bak görün ki Allah'ın inayetiyle o bugün geldi, en güçlü makama çıktı dedirmek için, onu ortaya koymak için Allah Celle Celaluhu Yusuf Aleyhisselam'a böyle bir emir veriyor. Bu zaman zaman yeri geldiği zaman gücün ve kuvvetin, kudretin ortaya konulmasının gerekliliğini de ortaya koyan bir hadisedir. Ve onlar bu durumu görünce Sebe Melikesi diyor ki biz yanlış yapmışız, biz hata etmişiz. Biz Süleyman Aleyhisselam'ın ilahı olan Allah'a iman ettik ve ona teslim olduk diyerek hepsi birden Melike ile beraber bütün milleti de Müslüman oldu. Bu da bir hükümdarın başka bir hükümdarı neyle? Allah'ın verdiği nimetle hidayete erdirmesine vesile olacak güzel bir örnektir. Yoksa Süleyman Aleyhisselam'ın derdi mal, toprak veya hükümranlık değildi. Onun için onlara haber göndermemişti. Derdi neydi? Derdi onları zilletten hidayete erdirmekti. Müşriklikten Allah'a itaat eden, ona kul olan bir topluluk olması için mücadele etmekti. Yani hakkı ortaya koymak. İşte bu hadise bunun bir göstergesidir. Süleyman Aleyhisselam'ın bu amacının yanında bir de Allah'tan ne istemişti? Onun verdiği hükümleri iyi yorumlayabilmek, tam manasıyla ortaya koyabilmekti. İşte bunun göstergesi de Süleyman Aleyhisselam'ın adaletidir. Hükümranlığı süresince en zor davaları bile güzellikle tatlıya bağlayan bir peygamberdir. Nitekim Kur'an-ı Kerim'de Davut Aleyhisselam'la Süleyman Aleyhisselam'ın içinde bulunduğu bir davadan bahsedilir.
Bir topluluk geliyor, diyorlar ki işte şu kişi, kişilerin sürüsü bizim ekinlerimizin içerisine girdi. Bize zarar verdi. Hükmü ne? Davut Aleyhisselam bakıyor ki ekine verilen zararla sürünün bedeli birbirine eşit. Diyor ki öyleyse siz bu verdiğiniz zarara karşılık olarak bu sürüyü onlara teslim edeceksiniz. Ve Süleyman Aleyhisselam'a soruyor Davut Aleyhisselam. Sen ne hüküm verirsin? O da diyor ki sürüyü ekinlerin sahiplerine verelim. Ekinleri olduğu tarlayı da sürülerin sahibine verelim. Ne yapsınlar? Eski haline getirinceye kadar o toprağı sürsünler, eski haline getirsinler. O arada, o zamanda da ekini yenilen, ekinin sahipleri de ne yapsınlar? O koyunlardan yararlansınlar, sütünden, etinden yararlansınlar, yavrularından yararlansınlar ve bu şekilde bir karar çıkartıyor. Ve Davut Aleyhisselam da Süleyman Aleyhisselam verdiği bu kararı onaylıyor ve hoşuna gidiyor. Aynı şekilde hadis-i şeriflerde de geçtiği, rivayet edildiği bir husus yine var. İki kadın çocuklarıyla beraber, birer çocuğuyla beraber yolda giderken kurt saldırısına uğruyorlar ve birinin çocuğunu kurt kapıyor. Çocuğunu kurt kapan kadın, öbür kadının çocuğunu alarak bu çocuk benimdir diyor. Ve tartışma Davut Aleyhisselam'ın huzurunda bitiyor. Süleyman Aleyhisselam da orada ve bu tartışmayı Süleyman Aleyhisselam şöyle çözüme bağlıyor. Getirin diyor bir bıçak, bu çocuğu ikiye bölelim. İkisine de paylaştıralım deyince gerçek anne diyor ki tamam ben kabul ettim, bu çocuk o kadının çocuğudur. Verin ona. Burada ne ortaya çıkıyor? Annenin merhameti ortaya çıkıyor ve gerçek annenin kim olduğu da bu şekilde tescillenmiş oluyor. İşte bunlar neyi gösteriyor? Adaleti tesis ederken tam bir karar verebilmek, Allah'ın vereceği bir ilhamla, Allah'ın vereceği bir vahiyle ve Allah'ın insana var ettiği bir özellikle ortaya çıkacağının da bir göstergesidir. Süleyman Aleyhisselam dedik ya, cinlere, şeytanlara hükmediyordu. Ve ölmeden önce onlara Mescid-i Aksa'yı yapma emrini verdi. Mescid-i Aksa'yı yaparken cinler o arada Süleyman Aleyhisselam vefat ediyor. Ama ayakta ölüyor. Bir hükümdar, nimet verilmiş bir hükümdar, ölümü bile yatakta olmuyor, ayakta oluyor. Bastona yaslanmış bir şekilde ölüyor. Ne zaman ki güve bastonu yiyor, baston kırılıyor, o zaman cinler anlıyorlar Süleyman Aleyhisselam'ın öldüğünü. O ana kadar Süleyman Aleyhisselam'ın öldüğünden haberdar değiller. Burada da bir ibret var. Nedir o ibret? Cinler gaybı bilemezler. Gaybı ancak Allah bilir. Kimse bilemez gaybı.
Ancak Allah'ın haber verdikleri istisna. Onun dışında hiçbir şeyi ne cinler, ne melekler, ne peygamberler, yani dünyada ve kainatta hiç kimse gayba dair bilgiye sahip değildir. Ancak Allah'ın bildirdikleri bundan istisnadır. Allah dilerse gelecekten haber verebilir. Onun için kim size gelecekten haber verdiğini söylüyorsa ona bu örneği gösterin, bu yeterlidir. Ne cinler, ne şeytanlar, ne de başka bir kimse geleceği bilemez. Ama geçmişi bilebilir mi? Bilebilir. Niye? Uzun süre yaşayan bir varlıktır cinler. Geçmişe dair bilgi sahibi olabilirler. Geçmişten haber verebilirler. Ama biz Müslüman olarak, İslam'ı seçmiş kimseler olarak bileceğiz ki gaybı ancak Allah bilir. Biz buna göre hareket edeceğiz. Rabbimize teslim olacağız. Ve bileceğiz ki Allah'ın verdiği nimetler ancak Allah için kullanılırsa değer bulur. Onun dışında yapılacak her şey insanın zararına ve aleyhinedir. Rabbim bize verilen nimetleri iyi şekilde değerlendiren ve gereklerini yerine getiren kullardan olabilmeyi bizlere nasip eylesin. Rabbim bizleri verilen nimetler sebebiyle azgınlık yapanlardan olmaktan muhafaza eylesin. Rabbim bizi cennetiyle muamele gören kullardan eylesin. Lillahi Teala'l Fatiha.